Hazine ve Maliye Bakanlığı usulsüz para transferleri ve vergi kaçakçılığını önlemek amacıyla başlattığı denetimlerde yeni bir aşamaya geçti. Yapay zeka destekli sistemler aracılığıyla banka hareketlerini inceleyen Maliye, bireyler arasındaki para transferlerini detaylı bir şekilde analiz etmeye başladı. Ancak bu süreçte kullanılan yapay zeka algoritmasının bazı işlemleri hatalı sınıflandırdığı ortaya çıktı. Özellikle internet ve mobil bankacılık üzerinden gerçekleştirilen para transferlerinde açıklama olarak diğer seçeneğini kullanan bireylerin risk grubuna alındığı tespit edildi. Yapay zeka sistemi diğer açıklamasıyla yapılan işlemleri kira geliri olarak algılayarak vergi incelemelerine tabi tutuyor. Bu durum herhangi bir ticari veya kira geliri elde etmediği halde bu seçeneği işaretleyen bireylerin vergi cezasıyla karşı karşıya kalmasına neden olabiliyor. Vergi uzmanları yapay zeka sisteminin özellikle son aylarda banka hesap hareketlerini yoğun bir şekilde taradığını ve binlerce kişiye e-tebligat gönderildiğini belirtti. Bal'a göre sistem diğer açıklamasıyla yapılan işlemleri doğrudan kira geliri olarak algılayarak bireyleri risk grubuna dahil ediyor.